Yani ahirette elmas ve kömür birbirinden ayrılacak.
Ayrılacak.
İşte karbon bak. Birisindeki diziliş intizamlı ölçülü oldu elmas. İntizam bozuldu mu? Ne oldu? Kömür. İman, İslamiyet, itaatla intizama girdi mi? İstikametin test ettin mi? Elmas gibisin. Ama hıyanet ettin Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a. Hayatını zayi perişan ettin. O zaman kömür gibisin. Devir kapandı, Esma-i Hüsna görevini bitirdi. Sonra harman, köylerde harman var ya, elekler. Eleğin altına düşenler, üstünde kalanlar. İçi boş olanlar, içini çürütenler, habbesi sağlam olanlar. Habbesi sağlam olanlar cennete. İçini çürütenler, tefessüh edenler cehenneme. Allah akıbetimizi muhafaza etsin.
Amin.
Tek bir tercihimiz var. İkinci bir tercihimiz yok. Tekrar dünyaya gelme şansımız da yok. Ya kazanacağız, ya kazanacağız. İlla kazanacağız. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Onun için azimle, gayretle hayatımızı istikamet içerisinde, Allah'a kulluk şuuru içerisinde Allah elimizden tutsun, ayağımızı kaydırmasın, verdiği nimetleri elimizden almasın.
Amin. Amin.